Arkadaşlar bunu ben e, üç D S Max'te bir öğrencim sormuştu. Merdivenin altını nasıl çizeriz, merdivenin altını nasıl kapatırız diye. E, ben de işte güzel güzel göstermiştim modelle, modelleyerek. Bir öğrencimiz de işte o videoyu daha sonradan görmüş. Ya Max'te bazı bu kadar basit şeylerin bu kadar zor olmasını hiç anlamıyorum demiş. Doğru. Ee, üç boyutlu modelleme programlarında bu biraz oluyor. Ama arkadaşlar bir yanılgı var işte. Biz üç boyutlu modelleme yaparken e, rastgele iş yapmıyoruz. Yani ben mesela o üç boyutlu modellemede merdiven altını çok daha hızlı kapatabileceğimi söyledim. Düzgün yaparsak da şunlara dikkat ederiz, şu kadar daha uzun sürer diye gösterdim. Şimdi arkadaşlar çok söylediğim bir şey var benim. Atıyorum şu anda sizin gördüğünüz şeylerden e, konuşalım. Avucumu açtım. Bakayım kamerada nereye denk geliyor. Heh, şöyle. Şöyle yapalım. Şu da benim işte sesi takip etmek için telefona şu an bağlı olan Bluetooth kulaklıkların kutusu. Avucuna kulaklığı koy. Ne kadar basit değil mi? Peki şunu yapın bakalım. Avucuna kulaklığı kulaklık kutusunun bitiş noktasıyla avucunun baş parmağının ucu arasında iki santim kalacak şekilde koy. Hadi bakalım. Yani e, iş yapmak, profesyonel iş yapmak, belirli keskinlikte iş yapmak öyle normal çizerim, yaparım, ederim gibi olmuyor. Ee, bazen patronlar da bunu yapıyor ne yazık ki. Ya ne kadar zor olabilir ki bir dolap çizeceksin. Hayır, biz bir dolap çizmiyoruz. Biz belirli ölçülere sahip, belirli nitelikleri sağlayan, müşterinin hem göz e, tasarımsal arzularına uyum gösteren hem de mekanına gittiğimizde, montaj ettiğimizde düzgünce oturacak bir dolap çiziyoruz. O da öyle on dakikada çizilmiyor gibi. Bunu da arkadaşlar şey olaraktan, yani işte e, yaptığınız işlerde kendiniz de kendinizi geliştirirken de lütfen şey yanılgısına kapılmayın. Benim el çizimi sketch yaparken öyle bir yanılgım vardı. E, bir büyüğüm uyardı. Ben böyle rastgele çiziyorum. Araba diye başlıyorum, kamyon çıkıyor falan. Ben bunu yaratıcılık zannediyorum ki olabilir. Ama bir büyüğüm, bir büyüğüm bana şunu söyledi. E, Süleyman'cığım dedi, araba diye niyetlenip arabaya da araba şeklinde ilerleyip arabayı bitirebilmek de gerekiyor yalnız, haberin olsun dedi. Yani hedeflediğin yönde kontrollü bir şekilde ilerleyebilmek. Hani ne yaptıysam öyle oldu gibi değil de işte arkadaşlar profesyonel işler yapmak iş yapmaktan başka bir şeydir. Ee, hobi olarak bir şeyler yapmaktansa bambaşka bir şeydir.